En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün dört Şubat iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Hayatını kaybedenlerin sayısının altmış bine yaklaştığı Almanya'da aşı olanlara ayrıcalık tanınıp tanınmaması tartışılıyor. Bu konuyla ilgili Etik Kurulu'ndan da önemli bir açıklama var. Detayları birazdan aktaracağız. Almanya'da yeni korona yardımları belli oldu. Çocuk başına yüz elli euro ödenecek. Ayrıca sosyal yardım alanlara da ek ödeme var. Hem yardımlar ne zaman ödenecek hem de başka hangi yardımlar söz konusu, bu konunun detaylarını da birazdan aktaracağız. Maalesef Avrupa'da camileri ve Müslümanları hedef alan ırkçı saldırılar devam ediyor. Hem Almanya'dan hem de Fransa'dan üzücü haberler var. Hem bu konunun detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer başlıklarını birazdan aktaracağız. Yoğun bir gündem bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da yeni tip koronavirüs salgını sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı altmış bine yaklaştı. Bulaşıcı hastalıklar alanında çalışmalar yürüten Robert Koch Enstitüsü'nden yapılan açıklamaya göre ülkede son yirmi dört saatte on dört bin iki yüz on bir kişiye daha kovid on dokuz tanısı kondu. Böylelikle ülkede toplam vaka sayısı iki milyon iki yüz elli iki bin bire yükseldi. Son yirmi dört saatte yedi yüz seksen altı kişinin virüs nedeniyle yaşamını yitirmesiyle toplam can kaybı da elli dokuz bin yedi yüz kırk ikiye yükseldi. İyileşenlerin sayısı da bir milyon dokuz yüz doksan bir bine çıktı. Günlük vaka sayılarında görülen düşüş eğiliminden dolayı uzmanlar alınan tedbirlerin etkisini gösterdiğini belirtiyor. Öte yandan Almanya'da tartışılan bir konuda aşı olanlara ayrıcalık tanınmasıyla ilgili, öyle ki bazı eyaletlerde aşı yaptıranların aşı olmayan ya da olamayanlara göre avantajlı olacağı kuralı bile uygulamaya girdi. Türkiye gibi A B dışından gelecekler için vize randevularının yakında sadece aşılananlar için açılması bile gündemde. Tam bu konuyla ilgili Almanya Etik Kurulu'ndan önemli bir açıklama var. Yeni tip koronavirüs aşısı olanlara virüsün yayılmasını önlemek için getirilen kısıtlamalardan muaf tutularak imtiyazlar verilmesine karşı çıkıldı. Şimdi detaylara bakıyoruz.
Almanya Etik Kurulu yeni tip koronavirüs aşısı olanlara virüsün yayılmasını önlemek için getirilen kısıtlamalardan muaf tutularak imtiyazlar verilmesine karşı çıktı. Almanya Etik Kurulu Başkanı Alena Buyx, Berlin'de düzenlediği basın toplantısında ülkede çok sayıda kişinin aşı olmayı sabırsızlıkla beklediğini belirterek bununla birlikte aşı olanların kısıtlamalardan muaf tutulup tutulmayacağının da tartışıldığına işaret etti. Buyx, değerlendirmeler sonucunda Almanya Etik Kurulu'nun aşı olan kişiler için Covid on dokuz kısıtlamalarının kaldırılmasını yanlış bulduğunu belirterek, salgın döneminde herkesin dayanışma içinde olması gerektiğini dile getirdi. Aşılanan kişilerin virüsü başkalarına bulaştırıp bulaştırmayacağına ilişkin bilgilerin henüz yetersiz olduğunu vurgulayan Buyx, aşılanan kişiler için tedbirlerin kaldırılmasının toplumda Covid on dokuz önlemlerinin kabul görmesi açısından sorunlar doğuracağının da göz önünde bulundurulması gerektiğini kaydetti. Buyx, vaka sayılarının ciddi ölçüde azaldığında ve sağlık sistemi için tehlike görülmediğinde kısıtlamaların herkes için kaldırılması gerektiğini vurguladı. Almanya Cumhurbaşkanı tarafından atanan etik kurulu üyeleri hazırladıkları raporlarla ve yaptıkları açıklamalarla hükümete ve topluma öneriler sunuyor.
Almanya'da hükümetin korona salgınında aileleri ve işletmeleri desteklemek için atacağı yeni adım belli oldu. Dün açıklanan karara göre hükümet ailelere bir kereye mahsus çocuk başına yüz elli euro verecek. Sosyal yardım alanlara da ek olarak kişi başı yüz elli euroluk korona yardımı ödenecek. Peki bu yardımlar ne zaman ödenecek? Başka ne gibi yardımlar var? Detayları izliyoruz.
Almanya'da Hristiyan Birlik Partileri ve Sosyal Demokrat Parti'den oluşan koalisyon hükümeti, koronavirüsle mücadele kapsamında kararlaştırdığı yeni ekonomik destek paketini açıkladı. Koalisyon ortakları dört saatlik toplantı sonrası yaklaşık yedi buçuk milyon destek paketi üzerinde karar kıldıklarını belirtti. Yeni destek paketine göre ailelere çocuk başına ve sosyal yardım alanlara kişi başına yüz elli avro yardım yapılacağı açıklandı. Yardımın ne zaman yapılacağı henüz net olarak açıklanmazken Mart-Nisan aylarında yapılmasının gündemde olduğu belirtildi. Bu yardımın çocuk parasıyla birlikte otomatik olarak ödeneceği belirtildi. Öte yandan koalisyon ortakları pandemi kısıtlamalarından olumsuz etkilenen işletme sahiplerine de desteği sürdüreceklerini açıkladı. Buna göre kafe ve restoranlar için hali hazırda devam eden katma değer vergisinin yüzde on dokuzdan yüzde yediye düşürülmesi uygulamasının bu yıl sonuna kadar uzatıldığını duyurdu. Daha önce alınan kararda bu uygulamanın Ağustos ayıyla birlikte sonlandırılacağı açıklanmıştı. Salgından en çok etkilenen sektörler arasında olan kültür ve sanat sektörüne de destek için bir milyar avro bütçe ayrıldığı açıklandı. Buna göre bu alanda faaliyet gösteren kişi ve şirketlere destek sağlanacağı belirtildi.
Hollanda'da çocuk bakım yardımı aldıkları süreçte yanlışlıkla sahtekar olarak yaftalanan binlerce ailelerden bir kısmı geçici hükümetin başbakanı Mark Rutte'ye karşı dava açtı. Aileler hukuka aykırılığı bilinmesine rağmen iki bin on dokuz Kasım'a kadar devam etti ve Rutte'nin buna müdahale etmediğini iddia ederek başbakanın bunu kasıtlı olarak yaptığını veya ihmalkar davrandığını ileri sürüyor.
Hollanda'da yerel basında çıkan haberde hükümetin on beş Ocak iki bin yirmi bir'de istifasına neden olan vergi dairesinin gelir incelenmesi sisteminde hukuka aykırılık yapılmasıyla ilgili seksen mağdurun Rutte'ye karşı dava açtığı belirtildi. Haberde davanın açılma nedeninin hükümetin ve Rutte'nin iki bin on dokuz Mayıs'tan itibaren vergi dairesi tarafından yapılan yasanın ihlal edildiğini bilmesi ve atılacak adımlarla ilgili birlikte karar vermesi olduğu ifade edildi. Hukuka aykırılığın bilinmesine rağmen iki bin on dokuz Kasım'a kadar devam ettiği ve Rutte'nin buna müdahale etmediği kaydedilen haberde, aileler Rutte'nin bunu kasıtlı olarak yaptığını veya ihmalkar davrandığını savundu. Haberde konuyla ilgili on iki Ocak'ta geçici başbakan hariç geçici hükümetin iki bakanı, eski bakan ve eski iki devlet müsteşarına karşı dava açıldığı, ancak mağdurların avukatının eline ulaşan yeni bir bilgiden dolayı Rutte'ye karşı da dava açılmasına karar verildiği kaydedildi. Temsilciler Meclisi tarafından kurulan Araştırma Komisyonu'nun çocuk bakımı ödeneğinde yapılan yanlışlıkları içeren benzeri görülmemiş adaletsizlik başlığını verdiği rapor on yedi Aralık iki bin yirmide yayımlanmıştı. Komisyon, çocuk bakım yardımı alan binlerce ailenin devlet görevlileri tarafından yanlışlıkla sahtekar diye yaftalandığını ve bu aileler hakkında işlem yapıldığını ortaya çıkarmıştı. Hollanda'da dört partiden oluşan koalisyon hükümeti raporun ardından vergi dairesinin gelir incelenmesi sisteminde hukuka aykırılık yapıldığı gerekçesiyle on beş Ocak iki bin yirmi bir'de istifa etmişti.
Almanya'nın Dresden ve Gelnhausen şehirlerinde iki camiye kimliği bilinmeyen kişi veya kişilerce saldırı düzenlendi. Gelnhausen'da camiye gönderilen ırkçı mektupta Türkler dışarı ifadeleri yer aldı. Cami yetkililerinden Camia T V yapı-, Camia T V'ye yapılan açıklamada polisin mektubu incelemeye aldığı ve gelecek dönemde polisin cuma namazlarında camide nöbet tutacağı ifade edildi. Dresden'daki saldırıdaysa terör örgütü P K K yandaşlarınca camiye boyalı saldırı yapıldı.
Almanya'da geçtiğimiz günlerde iki farklı camiye saldırı gerçekleştirildi. Buna göre Almanya'nın Hessen eyaletinde bulunan Gelnhausen şehrindeki Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Eyüp Sultan Camii'ne ırkçı içerikli mektup gönderildi.
Eylül tarihinde tehdit ve ırkçılık içeren bir mektup geldi.
Mektubu Mehmet Bey, Başkanımız Mehmet Çevik Bey açtı. Ee, açtıktan hemen sonra polise bildirdik. Polis incelemek için mektubu bizden aldı.
Mektupta Türkler dışarı ifadeleriyle elle çizilmiş haç işareti yer aldı. Öte yandan Almanya'nın Dresden kentindeki DİTİB Fatih Camii'sine P K K terör örgütü yandaşlarınca boyalı saldırı yapıldı. Sabah namazına gelen cemaat tarafından fark edilip önce cami yönetimine haber verildi, ardından olay polise intikal ettirildi. Camide incelemede bulunan polis tutanak tutarak soruşturma başlattı.
Maalesef Müslümanları hedef alan saldırılar Almanya ile sınırlı değil. Fransa'da otuz beş yaşındaki Müslüman iş adamı Halit Cite ırkçı saldırıya maruz kaldı. Öldüresiye dövüldü. Bu olayda sevindirici bir gelişmeyi paylaşalım. bir Şubat'ta meydana gelen olaydan hemen sonra sanık polisler tarafından yakalandı. Hemen acil olarak iki gün sonra çıkarıldığı mahkemede ırkçı saldırgan yedi ayı tecilli olmak üzere yirmi dört ay hapis cezasına çarptırıldı.
Fransa'nın Besançon kentinde bir Şubat'ta meydana gelen olayda otuz beş yaşındaki Mağrip kökenli iş adamı Halit Cide ırkçı saldırıda bulunan bir kişi yirmi dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Besançon Mahkemesi'nde görülen davada yirmi dört yaşındaki sanık ırkçı saldırıdan mahkum oldu. altı ayı tecilli yirmi dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca hakim zanlıya silah taşıma yasağı da getirirken mağdura tazminat ödenmesine de hükmetti. Besançon'da yaşanan olayda Halit Cit iş dönüşü arabasını park ettikten sonra tanımadığı kişinin ırkçı saldırısına uğramıştı. Ülkedeki aşırı sağcı gruplarla ilişkisi bulunan ve polis kayıtlarında sabıkasının olduğu belirtilen Philip T., Cide pis Arap seni öldüreceğim şeklinde hakaret ederek saldırdı. O anları anlatan Cit, beni dakikalarca darp etti, hayatımda böyle bir şey görmedim dedi. Mağdur adam polislerin kısa sürede olaya müdahale ettiğini dile getirerek o ana kadar oğlumu bir daha göremeyeceğimi zannettim, o an öleceğimi düşündüm ifadesini kullandı. Öte yandan mahkemede Halit Cid'in kendisini provoke ettiğini savunan ırkçı saldırganın savunması ise kamera kayıtlarıyla çökertildi. Hakim mobese kameralarının olayı dakika dakika kaydettiğini söyledi. Saldırganın açıkça Halit Cid'e yönelik saldırısının görüldüğünü bildirdi. Fransa İslamofobi Gözlemevi Başkanı Abdullah Zekri, Fransa'da iki bin yirmide İslam karşıtı saldırıların bir önceki yıla göre yüzde elli üç artış gösterdiğini açıklamıştı.
Avrupa Birliği'nde elektrikli ve hibrit araçlara ilgi artıyor. iki bin yirmi yılında elektrikli ve hibrit otomobillerin satışlarında büyük artış yaşandı ve toplam pazardaki payları yüzde yirmi iki nokta dörde ulaştı.
Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği, Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin yirmi yılında yakıt türlerine göre otomobil satış verilerini içeren çalışmasını yayımladı. Buna göre iki bin yirmide A B ülkelerinde satılan otomobillerin yüzde kırk yedi buçuğu benzin, yüzde yirmi sekizi dizel, yüzde on bir nokta dokuzu hibrit, yüzde on buçuğu elektrik ve yüzde iki nokta biri de alternatif yakıtlı oldu. Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin on dokuz yılında toplam yedi milyon beş yüz on dört bin sekiz yüz on iki adet olan benzinli otomobil satışları iki bin yirmide yüzde otuz yedi nokta üç azalarak dört milyon yedi yüz on üç bin yedi yüz yetmiş sekize indi. Benzer biçimde dizel otomobillerin satışı iki bin on dokuzdaki dört milyon yüz altı bin dokuz yüz elli bir seviyesinden yüzde otuz iki nokta üç gerilemeyle iki bin yirmide iki milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz on yediye düştü. Hibrit otomobillerin iki bin on dokuz yılındaki yedi yüz kırk iki bin seksen dört adetlik satışı ise iki bin yirmi yılında yüzde elli dokuz nokta dört artarak bir milyon yüz seksen iki bin yedi yüz doksan ikiyi buldu. Şarj edilebilir hibrit araçların iki bin on dokuz yılında yüz otuz dokuz bin dokuz yüz elli dört olan satışları da iki bin yirmi yılında yüzde altmış iki nokta üç artarak beş yüz yedi bin elli dokuza ulaştı. Tamamen elektrikli otomobillerin satışı iki bin on dokuzda iki yüz kırk yedi bin sekiz yüz elli dört adetken yüzde yüz on yedi nokta dört artışla iki bin yirmide beş yüz otuz sekiz bin yedi yüz yetmiş ikiye çıktı. Böylece elektrikli otomobiller ve şarj edilebilir hibrit araçların oluşturduğu E C V grubu otomobillerin iki bin yirmi yılındaki satışı bir milyon kırk beş bin sekiz yüz otuz biri buldu. Elektrik dışında diğer çeşitli alternatif yakıtları kullanan otomobil satışı ise önceki yıla göre yüzde on sekiz nokta bir düşerek iki bin yirmide iki yüz sekiz bin üç yüz yetmiş iki oldu. Böylece Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin yirmi yılında benzin ve dizel dışındaki yakıtları kullanan otomobillerin toplam satışı önceki yıla göre yüzde yetmiş altı nokta bir artarak iki milyon dört yüz otuz altı bin dokuz yüz doksan beşe ulaştı.
Bugün Steuer numaramı almak için Finanzamt'taki terminime geç kaldım. Bu söylediğim muhtemelen Almanya dışındaki izleyicilerimizin birçoğu için hiçbir şey ifade etmiyor. Ancak diğer birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi Avrupa'da en çok Türkiye kökenlinin yaşadığı Almanya'da da Türk vatandaşlarının kullandığı Türkçe zamanla yaşadıkları ülkenin diliyle etkileşince yeni bir dil ortaya çıktı. İşte vergiye Steuer, vergi dairesine Finanzamt, randevuya Termin, cep telefonuna Handy denilen Almanya Türkçesi.
Bu yıl Almanya'ya Türkiye'den yapılan göçün altmışıncı yılına girilirken bu süre zarfında Türkiye kökenliler ana dilleri Türkçeyi yaşatmak için de yoğun gayret gösterdi.
Almanya'ya göç eden ilk nesil çocuklarının Türkçe konuşmasını sağlamayı başardı. Ancak sürekli farklı bir dil konuşulan bir ülkede yaşamanın doğal getirisi olarak konuştukları Türkçe'ye gündelik hayatta kullandıkları Almanca kelimelerin eklenmesinin de önüne geçemedi. Almanya Türkçesi olarak adlandırabileceğimiz bu dilde artık hiçbir şekilde değişmesi dahi teklif edilemeyecek kelimeler bile mevcut.
Çok karıştırıyorum, çok. Mesela Türkçe arkadaşlarla konuşurken her zaman karıştırıyoruz. Ne bileyim mesela autobahndayım. Finanzamt'a gidiyorum. Ne bileyim e, Meldamt'a gidiyorum. Brötchen almaya gidiyorum. Kelaya iniyorum. Bağına biniyorum.
Doğru mu peki bu?
Değil tabii canım, değil. Ama ister istemez ağzımızdan çıkıyor işte yani. Das macht auch Spaß.
Almanya'da Türklerin sözlüğünden randevu kelimesi çoktan çıktı.
Yani, e, güzel de oluyor yani.
Onun yerine Termin kelimesi herkesin diline yerleşmiş durumda. Ayrılırken hadi çüz, tren garı için Bahnhof, telefon aboneliği için Vertrag, hastalık izni için krank almak, patates kızartması için de Pommes kelimelerinin artık başka dile ait kelimeler olduğu bile anlaşılmaz.
Bu evde.
Ara sıra oluyor. Brötchen almaya gidiyoruz diyoruz icabında. Ondan sonra krank almaya gideceğim diyorum hastalanınca. Öyle şeyler oluyor. Çocuklar da karıştırıyor, biz de karıştırıyoruz. Artık iki dil bir arada olduk kardeşim, ne yapalım?
Maalesef karıştırıyorlar. Gelen gençler konuştukları kelimelerin yarısını Türkçe, yarısını Almanca olarak kullanıyorlar. Yani bilerekten değil, bilmeyerekten böyle konuşuyorlar. Genellikle sosların ya da salataların bir tanesi diyor ki ya ben ikine de Weißkohl olmasın diyor. Halbuki lahana dediğinde bilmiyor, unutuyor çocuk, Weißkohl diyor.
Evet abi, ara sıra karıştırıyorum. Ee, nasıl diyeyim abime? Ara sıra konuştuğum zaman e, bir döner sandviç alabilirim diyorum. <laughs> Ne bileyim, kokteyl e, Zwiebel olsun diyorum. Onun gibi şeyler yani. Yani şimdi arkadaşlar arasında konuştuğumuzda o zaman daha fazla şey oluyor. Ee, mesela yani e, aramızda kimse teşekkür ederim demez. Herkes e, kısacası Dankeschön der. Daha çok kolay yani, hem dile alışmış.
Almanya'da Angebot var mı sorusunu duyarsınız, indirimden bahsedildiğini hemen anlarsınız.
Ee, gerçekten çok sık rastladığımız bir olay. Hangi dil ile başladıysam konuşmama o dil ile bitiriyorum. Yani kullandığım dil Türkçe ise Türkçe kelimeleri özenle kullanıyorum. İyi biliyorum ki üçüncü kuşak ve kısmen de ikinci kuşağın bir bölümü Türkçe ile Almancayı karıştırarak kendisini ifade ediyor. Ben bunu yanlış buluyorum.
Vergi numarası için Steuer numarası, sipariş verirken Bestellen yapmak, vergi dairesi için Finanzamt gibi kelimelerde Almanca Türkçesinin değişmezleri. Uzmanlarsa iki dilin de çok iyi öğrenilmesi konusunda uyarıyor.
Yıl Almanya'ya göçün, Türkiye'den iş gücü, iş gücü göçünün altmışıncı yılı. E, bu göç sürecinde Almanya'daki Türkler arasında büyük bir dil, dil gelişti. Bu dili sadece Almanya'da yaşayan Almanca bilen ama aynı zamanda Türkçe bilen bir e, kesim anlayabiliyor ve e, Türkçe konuşurken arada bazı Almanca kelimeler, Almanca konuşurken bazen arada Türkçe kelimeler e, şey yapılıyor. Örneğin hadi tschüss bunlardan bir tanesi. Hadi tschüss, tschüss Allah'a ısmarladık demek veyahut da e, eyvallah demek ve güle güle demek daha doğrusu. E, hadi tschüss dendiği zaman Alman da anlamıyor. Bu sadece Almanya'daki Türk anlar, Türkiye'deki de anlamıyor. E, tabii esas olan dilin e, esas e, düzgün bir şekilde konuşulması. Hem Almanca'nın hem Türkçenin.
Evet, gerçekten bizim için de ilginç bir haber oldu. Tabii iki dilin de iyi öğrenilmesini biz de buradan tavsiye edelim. Hem ana dil hem de yaşanılan ülkenin dilini iyi konuşmak gerçekten burada bizim için çok önemli. Bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.